Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte haftalık program yapacağız. Bugün pazar. Önümüzdeki bir haftanın nasıl geçeceğini şimdiden hazırlamak için Allah'ın izniyle güzel bir plan yapacağız sizlerle birlikte. Bu haftanın planını ben şimdi defterime sizlerle beraber yazacağım. Sizden de yorumlara yazmanızı bekliyorum. Kısa bir şekilde şimdi zaten göstereceğim hepsini. Bu şekilde gördüğünüz gibi haftalık planımıza başlıyoruz. <laughs> Yanlış çizdim. Şöyle A Y T matematik. A Y T matematikte nereye geçeceğiz? Ben bu hafta nasip olursa logaritmaya geçmeyi düşünüyorum. Onun için logaritmayı bu hafta bitireceğim mesela. Şimdi logaritmayı yazıyorum. Gördüğünüz gibi on iki tane video var logaritmada. on iki videonun on beş tane de ödev testi var. Bıyıklı matematikten gidiyorum ben. Burada gördüğünüz gibi videolarına baktım. on iki tane videosu var. Şöyle son videosu da Ö S Y M'ye yaklaşım. dört video izleyeceğim. dört video izledikten sonra da o günün ödevlerini çözeceğim. dört video izleyerek üç günde bunu bitireceğim bu videoları. Bakıyoruz. Hemen açıyorum burada planlamamızı. Bıyıklı'nın planına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi mesela bakın e, logaritmada beş, altı, yedinci videoyu izleyeceğim. Sonra ödev testlerini çözeceğim. on beş tane test var toplamda. E, dokuzuncu teste kadar gördüğünüz gibi sekiz dokuz diyor. dokuzuncu test üç günün içinde bitireceğim. dokuzuncu test dahil. dokuzuncu test dahil. Yani ilk üç günü yani pazartesi, salı, çarşamba bunları yapacağım. Yani üç test, dört video, üç test, dört video şeklinde gidecek. üç günde ise sadece soruya ayırıyorum. Soru çözümüne, logaritma ile ilgili elimdeki kaynakları taramaya işte üç dört beş olur, Eyüp B olur, orijinal olur, bilgi sarmalı olur. Onlardan test çözmeye ayırıyorum. Böyle soru soru yazıyorum. Bir hafta içinde logaritma gibi bir konuyu bitirmiş olacağız. Şimdi A Y T matematiğimizi bitirdik. Gelelim T Y T'ye. Matematiği ise Eyüp Bey'in T Y T matematik kitabını aldım sıfır. Turlamak için şöyle yapacağım. Bakın Barış hocamdan dinleyin direkt ilk ağızdan.
Eyüp T Y T için konuşabiliriz bu anlamda. Pazartesi günü. Gençler çok basit bir şey söyleyeceğim. Dört işlem. Pazartesi, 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 pazartesi. Yani sen pazartesi hayatına dört tane başlık ekleyeceksin. Salı günü hayatına sayı örüntüleri bir, denklem iki, pardon şuraya iki yazacaktım. iki, salı günü iki çünkü değil mi? Biz artık salıya ne diyoruz? iki diyoruz. Çarşambaya ne diyoruz? üç diyoruz. Her güne, her güne dört başlık ekliyorsun. Her güne dört başlık ekle. Hocam çözülür mü ya T Y T soru kitabı deme. T Y T denemelerinde sorun yaşıyorsan hayatına, burayı çok önemli, iyi dinle. Dört işlemden yarım test. Sayı çeşitlerinden yarım test. Basamak kavramından yarım test. Yarım test. Yani sen günde, sen günde aynı şekilde rasyonel sayılarda yarım test. Bakın sen günde hayatına dört tane yarım test. Yani toplamda iki test ekleyeceksin. Toplamda iki test ekleyeceksin. Eğer on beş yirmi netlerdeysen, yirmi beşe doğru dayandıysan Eyüp T Y T bu anlamda seni bir adım yukarı uçuracak ki hani Eyüp kitap için biraz kolay falan demiştim. Ben tabii Eyüp'le birlikte yazdığımız bir kitap. Şöyle öğreniyorum kısımları, öğreniyorum kısımlarında dahi bence zihni, yani denemelerde karşılaşacağınız bir sürü bir sürü de karşılaştığım çözdüysen Barış T Y T. Aynı şekilde hayatınıza Mayıs ayına kadar günde iki test ekleyin. İnanın size çok iyi gelecek. Vallahi. Mayıs ayı sonunda bu anlamda teşekkürlerinizi alırım.
Evet, Barış hocamın dediği gibi ben de yarım test, yarım test, yarım test, yarım test. Yani günde dört konudan yarımşar test. Toplamda iki test olmak üzere. Böyle bu şekilde T Y T matematiğimi götüreceğim. Ve yazdığım gibi az önce söylediğimi buraya geçirdim. Şimdi ikinci olarak da problemlerden devam edeceğim. İki testte problem çözümü ekledim. Eyüp'ten ayrı, bu başka bir kitaptan. Bıyıklı'nın soru bankasından. Tamam mı? T Y T matematiğimiz bitti. T Y T matematiğimizde de şöyle çizgimizi çektik ve T Y T Türkçe. Şimdi geldik sıra T Y T Türkçe. Türkçe'ye spesifik olarak sadece yapacağım şey günde iki test paragraf çözmek olacak. Bunu her gün uygulayacağım. Burası bu kadar. Şimdi geldik. T Y T Sosyal'e bakmıyorum zaten. O haftada ondan bir iki tane deneme atsam olur da şu an ona başlamayacağım daha. A Y T'nin planını yaptık. Bu hafta yapılacak. T Y T Matematik'inkini yaptık. T Y T Türkçe'ninkini yaptık ve ben bir eşit ağırlıkçıyım. Şimdi sıra geldi coğrafya ve A Y T coğrafya ve A Y T edebiyatı. A Y T edebiyata Kadir Gümüş'ten hazırlanıyorum. Kadir Gümüş'ten dinliyorum daha doğrusu. Size de öneririm. Gayet güzel bir öğretmen. Çok severim. Bu haftaki videosu izleyeceğim yerler. Şurada gördüğünüz Türk Dili ve Edebiyatı, Divan Edebiyatı Sanatçıları üç saatlik bir video. Bunu bitireceğim ve altındaki Türk Dili ve Edebiyatı, Edebi Sanatlar, Söz Sanatlarını izleyeceğim. Bunları izledikten sonra şimdi şuraya yazıyorum, hemen notuma geçiriyorum. Gibi ilk önce bunu bitiriyorum, bu videoyu üç parta bölüp, çünkü üç saatlik bir video, yani biz tek sefer izlemek yerine bir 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 pazartesi bir saat, salı bir saat, çarşamba bir saat olarak yapacağım. Ödevlerimizi burada Kadir Hocası videonun sonunda söylüyor. Şu testleri ekleyeceğim.
Kare kodlarını teker teker çözeceğiz.
Dedim, şimdi ikinci izleyeceğim videoya geçiyorum bu haftaki videosu. Bu da iki saatlik bir video. Bunu da şöyle iki parta ayır diye ekliyorum hemen. İki parta ayır. Ödevlerini de buraya ekledim. Edebiyat adına yapılacaklarım da bitti, bu kadardı. Yani beş saatlik bir video. Artı olarak kırk sekiz elli sekiz arası on bir. Buradan da bir beş test, on bir, on altı test falan test çözümü haftalık güzel bence, gayet yeterli. Artı bir de bunların tekrarı falan yapmıyorum da yapmaya çalışacağız. Edebiyatımızı da şöyle bitirdik. Coğrafya için de plana yazmaya gerek yok. Ben Yunus Hoca zaten video attıkça izliyorum. Son videosunu izledim. Her gün video attıkça izliyorum. Coğrafya benim için daha çok, nereden Yunus Hoca'yı bulamıyorum. Bir dakika hemen yazalım şuraya. Benim için daha çok dinlenme alanı gibi oluyor. Çok severim. Onun için coğrafya yazmaya gerek yok. Coğrafyadan da günlük bir tane video izliyorum. on bir gündür video atmaya, atmaya başlayacak artık. Öyle yani coğrafyanın programı da o şekilde. Şimdi böyle haftalık programımızı yaptık. Şimdi baştan aşağı size bir sessizce göstereyim. Matematik adına yaptıklarım bunlar. Ondan sonra T Y T matematik adına yaptıklarım bunlar. T Y T Türkçe, A Y T Edebiyat bu şekilde. Hafta deneme çözmeyeceğim. Bir iki hafta kadar T Y T denemesi atmayacağım. Sizden de şu şekilde bir kağıda, temiz bir kağıda haftalık yapılacak olan, yani bu hafta bitireceğiniz konuları yazmanızı istiyorum. Daha sonra mesela pazartesinin programına geldiğimizde buraya yazacağız. Pazartesi programı. Buradan bakacağız ki bugün şu matematik, şu videolar bitecekmiş logaritmada. on iki video varmış. O zaman bunun üçünü pazartesi atayım. Diyelim ki mesela edebiyat videosunun bir partını bugün izleyeyim. Türkçenin iki test her gün paragraf çözeceğiz. Şu bitirilecek konuların Birazını pazartesi ekleyeyim. Salıyı yaparken salıya ekleyeyim. Bu şekilde ekleyerek haftalık programımızı bitireceğiz. Daha derli toplu gitmiş olacağız. Bu haftalık videoydu. Şimdi birazdan bir yarım saat sonra falan pazartesinin programını da videosunu çekip atacağım. Siz de bu şekilde haftalık video, haftalık programınızı yapın mutlaka. Günde günlüğüne aktarıyoruz. Lütfen bu videoyu izledikten sonra çok uzun uzun olmasa da yorumlara haftalık programınızı, haftalık bitecek konularınızı yazmanızı istiyorum. Yorumları hemen aşağıya bu videoyu durdurun. Aşağıya yazmanızı istiyorum. Dediğim gibi biraz sonra da pazartesi gününün programını yapacağız. Onun videosu gelecek. Pazartesi gününün programı. Hani siz atıyorsunuz ya yorumlara. O videoyu da birazdan çekmişimdir muhtemelen. Birazdan yükleyeceğim. Buradan da ona gidersiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada canlı yayınlarımıza da bekleriz. Şöyle canlı yayındayız şu anda. Hepinizi seviyorum. Dikkat edin kendinize. İyi çalışmalar. Ciao.